e, nefes alabilir.
Bu Yapı Kredi de enteresan bir kâr realizasyonu oldu. Eee Bir ne oldu orada?
Çok acayip bir şey oluyor orada. Ya Bahar,
Devamı gelir mi? Ne diyorsun?
valla şimdi orada Bahar iki yıl önce, bundan yirmi iki ay önce tam olarak iki milyar dolardan işlem gören bir şirket. Bugün, dünkü haber biliyorsun Reuters'da çıkan haber, işte pazarlıklar yüzde altmış biri için sekiz nokta üç milyar dolar, yani sekiz buçuk milyar dolar, yani şirketin on üç milyar dolarlara çıkacağı, on üç buçuk milyar dolarlara satılacağı doğrultusunda. Bana biraz uçuk geldi kişisel olarak şeyim. Ama e, oluyorsa zaten Koç grubu hiç düşünmesin, anında versin, satsın, öyle pazarlık falan da yapmasın. Böyle bir şey varsa veren e, bence çok uçuk bir rakam. E, bundan düşünsene iki yıl önce iki milyar dolar piyasa değerinde alıcı bulamazken, kimse ilgilenmezken bugün bunun beş katı değere e, almak isteyen, altı katı değerlere almak isteyen şeyler var. Öyleyse e, versinler hemen, e, satsınlar, çıksınlar diyorum. Onun için e,
Niye orada şişirme mi var, onu mu ima ediyorsun ya da ifade ediyorsun? Ben anlamaya çalıştım.
e, bir tuhaflık var. Yani şunu söyleyeyim yani.
Bilançoda mı tuhaflık?
Yok yani fiyatlama anlayışında yani böyle bir şey gerçekten bu kadar hızla gelişti. Buna gerçekten böyle bir alıcı varsa ben sat, yani bankam olsa anında verir, satar çıkarım yani.
Belki banka çok kârlıdır. Yani şey olarak söylüyorum, sesli Ha, böyle bir fiyat değil diyorsun.
Ya tamam da yani bir yılda dolar bazında yüzde beş yüz altı yüz kazanmak bir buçuk yılda falan çok büyük para.
Ha.
Yani herkes bunu almak ister böyle bir parayı. Bir de çok büyük rakamlar var yani böyle sekiz dokuz milyar dolar nakitler falan yani. Onun için ben e, birazcık burada başka bir şey olur mu bunun arkasında? Bir de burada tabii benim rahatsız olduğum başka bir şey. E, bu bankaların Türkiye'de bir özel bankalar artık neredeyse kalmayacak. Ya Arapların olacak ya devletin bankası kalacak. Yani orada doğru gidiyoruz. Avrupa Bankası bile sayısı azaldı. Yani ortada görünen biz tamamen Arapların bankaları veya devletin bankalarının olduğu bir e, şeye, ülkeye dönüyoruz. O da bir sağlıksız olay. Yani burada bir orada bir olgu da var ama hani o bölümlerinde geçtik. Sadece fiyatlama biraz aşırı e, geldi bana. Aşırı iyimser geldi. Yani burada bu fiyatlar gerçek değilse, bir manipülasyon dönüyorsa Türkiye Cumhuriyeti borsa tarihinin en büyük manipülasyonu da olmuş olabilir. Yani bu, bu fiyatlar e, tamamen söylenti ve gerçeği yansıtmıyorsa, ama gerçekse de diyorum ki Koç grubu bir an bile durmaz yani. Anında verir çıkar yani. Çok çok iyi fiyatlar.
Hımm. Peki bu fiyat resmî olarak yansımadı ama değil mi? Konuşulan şey.
Hayır. Yok. İşte dün sanki oluyormuş bir havası yaratıldı ama bugün e, Koç grubu yalanladı. Dedi ki konuşulan hiçbir şey e, gerçeği yansıtmamaktadır. Dolayısıyla yani ben ne olup bittiğiyle ilgili ciddi sorulu işaretlerim var. Bahar bak burada son altı aydır özellikle banka hisselerinde yabancıların ciddi bir manipülasyonu var. Ülkeye sert şekilde banka hisselerine giriş yaptılar. Bak başka hiçbir şeyi neredeyse almadılar. Bazı holding şirketlerinde ve banka hisselerinde yabancılar inanılmaz bir mal aldılar. Yerli hiç kimse yok orada neredeyse. Yabancı aldı, aldı, aldı. Şimdi de bu haberler çıkıyor. Onun için maalesef birazcık e, beni rahatsız ediyor. Yani burada bir manipülasyon kokusu var.
Umuyorum gerçektir bu rakamlar. Umuyorum Koç grubu bu paraları alır. Türkiye'ye dövizler girer. Koç grubu onu alır, iyi bir yatırımda harcar. Türkiye'ye faydalı yatırımlar yapar.
Faydası olur.
Umuyorum yani. İnşallah da öyledir ama e, biraz rahatsızlığım var yani.
Coin piyasasında ön ha, ama borsada önerdiğin şeyler bu. Savunma, ilaç daha çok yiyecek, s eee, içecek sek
İçecek, yiyecek. Oralar hala e, biraz da perakende. Onlar hala bu enflasyonist çağda para kazanmaya devam edecek.
Bu gayri, eee, şey, gayrimenkul yatırım ortaklıkları zaman zaman çok prim yapıyor ama.
Ben işte onlara sıcak bakmıyorum e, hala.
Ha.
Bak az önce söyledim yani ev piyasası biraz daha rahatlatırlar ama ben gayrimenkul yatırım ortaklıklarının çok sıkışmış e, yatırımcılar var. Onlar e, ya onlar bayağı bir can yaktılar. E, oralar böyle ev satamayınca gayrimenkul hissesi satıyor ortaklar. Onun için orası biraz maalesef can yakmaya devam edebilir.
Evrim, bugünlerde Türkiye'deki insanlara, eee, hem oturma izni, eee, cazip kılan vesaire cazip şartlarda yurt dışından çok ev alma şeyi var biliyorsun.
Beni rahatsız.
Bunların bir etkisi olur mu Türkiye'deki, eee, piyasaya, evlere veya ev fiyatlarına?
Ya bir miktar oldu biliyorsun geçen son o iki bin yirmi iki yükselişleri, yirmi üçün başları falan o arada bayağı bir oldu yani. Ama e,
Ama cazip mi yani gidip ev almak mesela Londra'dan, şuradan buradan?
ha Türklerin yurt dışından alması mı?
Ha ha.
E, ya şu anda var insanlar e, ne bileyim diyor ki adam yani Yozgat'tan daha ucuza e, Londra'nın işte bir saat dışında ev alıyorum diyor yani. Ne diyebilirim ki buna? Şimdi ya buna cazip mi sen? Sence cazip değil mi yani? Şimdi saçmalık yani. Saçma sapan yani Yozgatlılar kızmasın bana, üzülmesin ama yani tuhaf.
Hayır, ben anladım senin ne demek istediğini. Yani Bağcılar'dan şey yapıyor, adam Miami'den ev alıyor yani.
Yani, e, Türkiye o kadar pahalı ki bunların hepsi Türk lirasının aşırı değerlenmesinin sonucu.